Merhaba değerli arkadaşlar. Bu videomuzda sizlerle iPhone on bir yüz yirmi sekiz gigabayt yeşil renk olanının kutu açılışını yapacağız ve ilk izlenimlerimizi paylaşacağız. Ben yanımda şöyle bir bıçak getirdim ama gerek yokmuş. Kendisi şöyle göstereyim. Şuradan bir şekilde açılıyor. Açmıştım. Bunu çıkartalım. Yani demin baktım onu çekerken açıldı. Kutusu böyle bir kutuyla geliyor. iPhone on bir. Ee, yanında bu var. Yani şöyle ilk izlenimim şu. Şimdi ben normal şartlarda daha önce bir kere iPhone altı S almıştım. Onun kutusu buna göre çok küçüktü. Onu hatırlıyorum yani. Tabii ondan sonra büyüdü. Bu bayağı heybetli büyük bir kutu yani. Ona göre bakalım kapağını çıkartınca ne çıkacak. Salatalık çıkmasın. Çıkmadı. Arkasında şöyle kutunun hani onun kamerasına göre bir çıkıntı da yapmışlar ki kutu tam otursun diye. Telefon burada. Yeşil renk olanı. Çıkartalım. Çıkarttıktan sonra ekran jelatinleri var. Arkasında da böyle jelatin de çıkartalım. Kimisi çok seviyor bu jelatin çıkartma işini. Arkasında bir jelatin yok. Sadece önünde var. Böyle bir parlak yeşil. Telefonu açalım bakalım. Vardır mutlaka miktar şarjı. Bekliyorum. Bu burada dursun. Bakalım başka kutunun içinde neler var. Şu var. Bunun içerisinde stickerlar vardır. Evet. Ee, Quick Start gibi guide. İşte onları kim okuyacak? Kimse okumayacak. Bu dandik şarj aleti. Yani şarj aleti dandik değil de çok düşük bir wattı var. beş watt mı ne bu? Çok hani yavaş şarj ediyor. Bu da zaten hızlı şarj desteklemiyor. Ee, AirBuds'lar var. Bu daha önce benim aldığımda bir, bir kutunun içinde gelirdi. Şimdi plastik kartona dökmüşler. Kutudan çıkartır takardınız. Şöyle şarj kablosu var bir de. Onu çıkarmayayım. Belki de hiç çıkarmam, kullanmam. Çünkü şey var. Ee, iPad şarj aleti var. Onu kullanmayı düşünüyorum. Ee, şimdi ilk gözüme batan tabii ki çerçeveler oldu. Çerçeveleri çok büyük. Göze direkt batıyor tabii ki. Ee, arkası bu yeşil renk çok güzel. Parmak izi bırakıyor mu? Evet, bırakıyor. Birazdan buna hemen şu ekran koruma aldım. Onu uygulayacağım. Bir de yanında hediye dandik bir kılıf aldım. Hani almışken bir kılıf veriniz diye. Ne yapıyor? Şöyle bakayım. Hello diyor. Böyle yapalım. Kaydıralım. Dil seçeceğiz. Dilimizi seçelim. Neyse, kurulumunu ben sonra, yani bundan sonra yapacağım. Detaylı bir inceleme videosuyla birlikte olacağız. Yani ilk izlenimim büyük. Ben S on E kullanıyordum. S on E'ye göre ekranı altı nokta bir inç, hani arada sıfır nokta üç inç gibi bir fark var ama bayağı farklı yani, fark etmiş sıfır nokta üç inç büyük yani ona göre bayağı. Ee, durum böyle. Teşekkür ederim. Videoyu beğenin. Ee, ve kanala abone olmayı unutmayın.
Belki de bunun bir incelemesini çekeriz. İşte S on E ile elimdeki başka birkaç telefon var. Onlarla bir hız testini yaparız. Bir de tabii ben uzun yıllardır Android kullanıyorum. Yaklaşık beş altı senedir. Ondan buna geçtikten sonra ne gibi deneyimler yaşadım, bunları da paylaşmayı düşünüyorum. Hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.